Durumlar çok kötüdür. Çok zayıftır. Hiçbir şey yaramıyorlar. Yani ne kadar ucuz versek bile onların istediği fiyattan istiyorlar. Yani 5 lira, 10 lira. Sanki çalıntı mal getiriyoruz ve burada satıyoruz. Ama onların ama diyorlar ki 5 lira olsun. Böyle bir şey olmaz. Böyle alışveriş olur mu? Olmaz. Biz elimizden geldiği kadar vatandaşa yardımcı oluyoruz ama vatandaş istediği fiyat çok düşüktür. Biz de ona veremeyiz. Kusura bakmasınlar. Bu pahalılık yukarıdaki 3 tane komisyoncu var. Kafalarına göre fiyat veriyorlar. Biz de mecbur veriyoruz. Yani yeri geldiği zaman cebimizden de ödüyoruz ama yapacak bir şey yok. Yani oradaki komisyonlar var ya, kafalarına göre. Kafalarına göre fiyat biçiyorlar. Yani pazarcıları mağdur ediyorlar. Biz de ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Mazot aşırı derece etkiliyor bizi. Etkiliyor ama yapacak bir şey yok. Biz de ona göre ayak uyduruyoruz daha doğrusu. Bugün 1 litre mazot 45 TL olmuş. Bir poşet olmuş 80 TL. 1 kilo. Neyisini kurtaracak bizi? Kaymakamlıktan bir şeyler bekliyoruz işte. Valilikten bir şeyler bekliyoruz. Buna bir el atmalarını istiyoruz. Biz de bize haline bir çıksınlar. Acaba siz bu fiyatı neden böyle veriyorsunuz pazarcılara? O yani bu büyük yetkililerden bu yardımı bekliyoruz.
Mardin'de pazarcıyız. 10 yıldır bu meslekteyiz. Son durum hiç iyi değil. Fiyatlar gün gün artıyor. Millet parasını hepsini faize yatırıyor. Bu gidişle iflas çökecek. Artışın sebebi de bizim halden kaynaklanıyor. 4 tane komisyoncu koymuşlar oraya, konuşamıyorsun. Hesabına gelmiyorsa alma diyor, çek gidiyor. Denetleme olsa böyle olmaz.
Pazarda son durum, işler hiç yok. Mal yüksek fiyat, milletin hiç alım gücü yok. Pahalılığa milletin parasız kalması, maaşların yetmemesi, her şeyin yüksek olması fiyat olarak bundan kaynaklanıyor. Bahçede yüksek her şey. Her şey bunu etkiliyor. Mazot bunu etkiliyor, işçilerin maaşı etkiliyor, gübresi etkiliyor, her şey etkiliyor. Bir olan 10 olmuş. %200.000. Yani bir olan şey şu an 50. Domates 1 lirayken şu an 50-60 lira değişiyor fiyat. Hem pazarcı zarar ediyor hem millet alamıyor.
Düştü.